Yatağınıza alkol püskürtmenin para çekebileceğini ya da aylar boyunca talihinizi kapatabileceğini biliyor muydunuz? Çoğu insan bunu tamamen yanlış yapıyor ve fark etmeden kendi şansını kilitliyor. Şimdi sana göstereceğim şey, eski Anadolu öğretilerinde saklı kalmış, pek bilinmeyen bir ritüel, evinin enerjisini gerçek bir bereket alanına dönüştüren bir yöntem. Her şey üç gizli nokta ve doğru bir niyetle başlar. Ama önemli bir ayrıntı var. Bunu yanlış zamanda yaparsan enerji kapısı kapanır. Bu yüzden başlamadan önce aşağıya yaz: Bereket enerjisini şimdi aktive ediyorum. Bu bir batıl inanç değil, bedeninin anladığı, evinin hissettiği ve evrenin cevap verdiği sessiz bir enerji sözleşmesi. İlk gizli yer, en çok görmezden gelinen alan, evinin koridoru. Koridor, tıpkı bir damar gibi evine gelen bereketin geçtiği yerdir. Eğer tıkanmışsa, karanlıksa, dağınıksa veya enerjisi bozulmuşsa, maddi hayatın da tıkanır. Dur ve düşün. Odaları birbirine bağlayan koridor sana sadece bir geçiş alanı gibi görünebilir. Ama aslında o, hayatına çektiğin her şeyin dolaştığı bir arterdir. Para, fırsatlar, davetler, haberler, çözümler. Eğer koridor karanlıksa, kirliyse, eşyalarla doluysa ya da kavga, stres, sıkıntı enerjisi taşıyorsa, bereket yolun ortasında kalır. Sanki yolun bir anda kapatılmış gibi hiçbir şey sana ulaşamaz. Bu yüzden ilk adım basit ama güçlü, koridoru temizle, fazlalıkları kaldır. Sonra baştan sona doğru alkolü yavaşça püskürt, sanki yolu açıyormuş gibi ve zihninde şu cümleyi tekrar et: buradan bereketim engelsiz akıyor. Bu ritüel evin enerji geçişini aktive eder ve senin titreşim alanındaki görünmez yolları açar. Alkol doğru niyetle püskürtüldüğünde adeta bir ışık iletkeni gibi çalışır. Duygusal düğümleri çözer, ağır düşünceleri temizler ve yeninin gelmesi için alan açar. Bunu hemen hissedeceksin. Hava değişir, daha hafif olur. O sıkışmışlık hissi yerini hafif bir heyecana bırakır. Sanki bir şey geliyormuş gibi, ne olduğunu bilmiyor olsam bile. Ve bunu daha iyi anlaman için sana Deniz'in başına geleni anlatayım. Deniz 8 aydır işsizdi. Her yolu denedi. CV göndermek, eski tanıdıklara mesaj atmak, kurslar, hiçbir şey işe yaramadı. Bu ritüeli izlediğinde aslında pek inanmamasına rağmen denemeye karar verdi. Koridoru temizledi, alkolü püskürttü ve cümleyi fısıldadı. O an hafif bir baş dönmesi hissetti. Sanki içindeki bir enerji yeniden ayarlanıyordu. Aynı hafta içinde iki iş teklifi geldi. Biri aylar önce onu reddeden bir şirketten, Diğeri ise iş aradığını bile bilmeyen eski bir tanıdıktan. Tesadüf mü? Belki. Ama ritüelden sonra evinde hissettiği o uyanma duygusunu nasıl açıklarsın? Deniz'in söylediğine göre o gece ilk kez evde bir hareket başlamış gibi hissediyordu. Sessiz ama kesin. Ve bu sadece ilk nokta. Şimdi düşün, eğer koridor enerjinin yoluysa, peki bu enerjinin döndüğü, yoğunlaştığı, güçlendiği yer neresi? Bir merkez, bir girdap. Sıradaki yer evinin enerji kalbi ve çoğu kişi orada ne saklı olduğunu fark etmez. Eski ustalara göre alkol sıvı ateştir. Sadece temizlemez, görünmeyen tıkanıklıkları çözer ve evinin duvarlarında uyuyan para enerjisini serbest bırakır. Simya sadece kurşunu altına çevirmek değildi. Bu dış yüzeydeki bir mecazdı. Gerçek altın, insanın içindeki ve evindeki uyuşmuş enerjiyi uyandırmaktı. Onlar her şeyin bir frekansı olduğunu biliyordu. Eşyaların, mobilyaların, duvar köşelerinin, hatta nefesler arasındaki sessizliğin bile. Peki alkol onlara göre en kutsal arınma araçlarından biriydi. Sarhoşluk için kullanılan alkol değil, niyetle birleştiğinde görünmez ateşi suyun inceliğiyle birleştiren öz bir temizlik aracı. Doğru şekilde püskürtüldüğünde yalnızca maddeyi değil, maddeye yapışmış düşünceleri de temizler. Hiç temiz görünen ama havası ağır bir mekana girdin mi? Cam açık olsa bile sanki oksijen yokmuş gibi. Bu çözülmemiş enerji birikimidir. Yarım kalmış tartışmalar, içe atılan stresler, tekrar eden parasal korkular. Eski ustalar bunu bilirdi. Bu yüzden alkolü bir özgürleştirme ritüeli olarak kullanırlardı. Ona temizliğin ruhu derlerdi. Çünkü buharlaştığında yalnızca fiziksel kirleri değil, mekana yapışmış duygusal kayıtları da uzaklaştırdığına inanırlardı. İşte bu nedenle ritüel batıl bir inanç değildir. Bu, atalardan kalan enerji bilimidir. Ve burada işin en önemli kısmı geliyor. Parayla ilgili hissettiğin her şey evine nüfuz eder. Kaygı, suçluluk, utanç, başaramama korkusu, olanlara duyulan öfke. Bu duygular gerçek enerji blokajları oluşturur. Bereket yolunda görünmez taşlar gibi. Alkol ise doğru niyetle kullanıldığında bu taşları çözen bir arındırıcıdır. Şimdi hayal et, her püskürtüşün, attığın her bilinçli hareket, görünmez bir enerjinin şifresi gibi çalışır. Sanki uzun zamandır uyuyan güçleri uyandıran gizli bir kombinasyon gibidir. Ve dahası var, ev cevap verir. Sanki farklı bir ritimde nefes almaya başlar. Ahşaptan gelen hafif bir çıtırtı, hiçbir yerden gelmiş gibi duran ince bir tıslama, rüzgar yokken içeriden geçen hafif bir esinti, korkma.
Bunlar enerji sıkışmasının çözülme işaretleridir. Birçok kadim öğreti, Feng Shui'den şamanizme, Hermetizm'den Anadolu'nun eski okuma üfleme geleneklerine kadar evin senin niyetlerinle uyumlu olması gerektiğini söyler. Enerjisi akmayan bir ev, ruhu yokmuş gibi davranır. Ama aktive edilmiş bir ev, seni koruyan, besleyen ve ileriye iten canlı bir varlık haline gelir. Bu yüzden elindeki basit, şeffaf alkol sandığından çok daha fazlasıdır. O, eski zamanlardan kalan ruhsal bir anahtardır ve doğru noktalara uygulandığında, tıpkı şimdi yaptığımız gibi evinin tamamını gerçek bir tezahür alanına dönüştürür. Ama hiçbir şey sıradaki aktivasyon noktasıyla kıyaslanamaz. Çünkü bu nokta ne duvarlarda ne koridorda, bu nokta her şeyin attığı yerde, parayla ilişkinin her gün yeniden şekillendiği merkezde. İkinci manyetik nokta, evinin kalbidir, salonun merkezi. Para hakkında yapılan tüm konuşmaların, tüm duyguların, tüm düşüncelerin biriktiği yerdir ve çoğu zaman farkında bile olmadan bu merkez kıtlık ve korku titreşimi yayar. Şimdi salonunu gözünün önüne getir. Bir oda gibi değil, gizli bir mihrap gibi, bir kavuşma noktası. Orada konuşulan her şey, faturalar, kart ödemeleri, zor aylar, umutlar, bu ay olmayacak galiba diye fısıldanan cümleler orada kalır. Titreşir, dolaşır, birikir. Salonun merkezi sıradan bir yer değildir. Evinin enerji dengesi orada kurulur. Orası maddi alanının adeta yer çekimi merkezidir. Kirlendiğinde veya unutulduğunda para enerjisi sessizce çöker. Ama aktive edildiğinde bir mıknatıs gibi genişlemeye başlar. Adeta görünmez bir çoğaltma merkezi gibi. Bu yüzden bu nokta kutsal bir jestle uyandırılmalıdır. Alkol şişeni al. Salonun tam ortasında ayaklarının altındaki çizgiyi hissederek dur. Derin bir nefes al. 3 kez. Şimdi kolunu uzat ve havaya görünmez bir haç çizer gibi alkol püskürt. Önce yatay çizgi, sonra dikey. Bunu kararlı bir niyetle yap. Buhar etrafında çözülürken ayaklarının altından yükselen altın bir ışık dairesini hayal et. Duvarlara, tavana, zemine yayılan canlı bir enerji alanı. Ve zihninde şu cümleyi söyle: Buradan bereketim her yöne çoğalarak akıyor. Bu cümle bir dua değil, bir enerji programlamasıdır. Sembol değil, yönlendiricidir. Bulunduğun alanın titreşimini genişleme, hareket ve büyüme frekansına sokar. Etrafındaki havayı bile yeni bir bolluk kalıbıyla kodlarsın. Ne kadar hissedersen o kadar gerçeğe dönüşür. Görünmeyen şeyler somut olmaya başlar. Beklenmedik bir ödeme, Durduk yere gelen bir iş fikri, hiç aklına gelmemiş bir bağlantı ve bunun en güzel örneği Safiye'nin hikayesidir. Aylarca tıkalı hissetti, yeteneği vardı, kendi işi vardı ama her şey donmuş gibiydi. Bu ritüeli 7 gün boyunca disiplinle uyguladı. İlk günler hiçbir şey olmadı. Ama 4. gün aylarca sözleşme kapatmaya çalışan eşi hiç beklemediği bir prim aldı. 2 gün sonra ise onun sosyal medya hesabı siparişlerle dolup taşmaya başladı. Aylarca satılmayan ürünler saatler içinde bitti. Ama en çok neyin değiştiğini biliyor musun? Salonun havası. Safiye'ye göre ortam adeta ışıldamaya başladı. Bitkiler bile daha canlı görünüyordu. Hiçbir şey bilmeyen misafirler bile şöyle diyordu: "Burası bir başka olmuş." İşte merkezin gücü budur. Çekirdeği açtığında etrafındaki her şey başka bir dönüşle dönmeye başlar. Ama şimdi en hassas noktaya geliyoruz. En özel enerjini saklayan yere, başını koyduğun, gözlerini kapattığın ve bilincini teslim ettiğin yere. Sessiz paranın gerçek sırrı işte burada yatar. Yatağının altı. Evet, uyuduğun yer, para hakkında hissettiğin her şeyi saklar. Eğer orası korku, kıtlık veya kaygı enerjisiyle yüklüyse bereketin büyümez, ne uyanıkken ne de uyurken. Abartı mı? Dikkat et. Bedenin hayatının 1/3'ünü uykuda geçirir. Uyuduğunda bilinç kapanır ama bilinçaltı tamamen açılır. İşte tam o sırada odadaki her şey, duvarlar, eşyalar, kıyafetler ve en çok da şilte, enerjinin en savunmasız kısmıyla bağ kurar. Bilinçaltınla. Gün boyu olumlamalar yapabilirsin, çalışabilirsin, pozitif kalmaya uğraşabilirsin. Ama her gece kendini borç düşünceleriyle, para korkularıyla veya geçmiş kırgınlıklarla yüklü bir alanda uyutuyorsan, bu kayıtlar rüya boyunca görünmez bir plak gibi dönmeye devam eder ve bereketi kökünden kilitler. Bu yüzden üçüncü ritüel en özel olanı ve en güçlü olandır. İşte yapacağın şey, yatağının yanına git, dizlerinin üzerine çök, elindeki alkol şişesiyle yatağının dört köşesine görünmez bir temizlik karesi oluşturacak şekilde yavaşça püskürt. Bunu acele etmeden bilinçle yap. Ve püskürtürken zihninde şu cümleyi tekrarla: uyurken bereketim çoğalıyor. Şimdi dur, nefes al. Yatağın altından yükselen altın bir ışık, hayal et, bu ışık bedeninin içinden yukarı çıkıyor, başının üzerinde bir spiral oluşturuyor. Sanki koruyucu bir alan aktif oluyor. Sanki uyuduğun yer, finansal mucizelerin filizlendiği bir kuluçka alanına dönüşüyor.
Bu basit hareket uykunu yeniden programlamaya başlar, farklı uyursun, daha hafif uyanırsın, zihin daha berrak çalışır ve para temizlenmiş, alıcı hale gelmiş enerji alanına doğru yavaşça akmaya başlar. Ricardo'nun başına gelenler bunun net bir örneğidir. Aylarca uykusuzluk çekti, kötü uyuyor, yorgun kalkıyor, gün boyu odaklanamıyordu. Başarılı olan işi bile yavaş yavaş çökmeye başlamıştı. Faturalar birikiyor, fikirler tıkanıyordu. Sonunda bu ritüeli gördü ve denedi ama değişimin bu kadar hızlı olacağını beklemiyordu. Aynı gece derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah başının içi hafifmiş gibi uyandı. Sanki içinden bir yük alınmıştı. Kahvaltı sırasında yepyeni bir ürün fikri geldi aklına. Bir hafta içinde hayata geçirdi. Bir ay dolmadan borçlarını kapatacak kadar, hatta fazlasıyla kazanmaya başladı. Ve tüm hareket tek bir yerden başlamıştı. Yatağın altından. Bu nokta sadece uyuduğun yer değildir. En savunmasız, en açık olduğun yerdir. Tüm duygularının, korkularının, arzularının doğrudan çevrene yayıldığı alandır. Eğer bu alan kirliyse hayatın hep bir tıkanıklık halinde kalır. Ama aktive edildiğinde para enerjisinin temizce akabileceği bir kanal haline gelirsin. Ve şimdi 3 nokta da açıldı. Artık hepsini tek bir tam ritüelde birleştirmeye hazırsın. Güçlü, kadim ve aktive edici bir ritüelde. Ama dikkat, yanlış yaparsan bütün etkiyi bozabilirsin. Evinin 3 güç noktasını aktive ettin. Şimdi bir uyarı zamanı. Çünkü 4 hata var ki bunlardan biri bile yaptıklarını sadece etkisiz kılmaz, aynı zamanda hayatına daha fazla darlık getirebilir. Evet, ritüel basit, ulaşılabilir ve doğru yapıldığında hızlı sonuç verir. Ama aynı zamanda kutsaldır ve kutsal olan her şey saygı, farkındalık ve niyet ister. Bu bir oyun değil, bir eğlence sihri değil. Bu bir ruhsal teknoloji ve her teknoloji gibi nasıl kullanırsan öyle karşılık verir. Hata 1. Ritüeli inançsız yapmak. Belki de en yaygını. Hareketleri yapsan, cümleleri tekrar etsen de içten içe şüphe duyuyorsan ritüel boşalır. Enerji hareketi eylemle değil, niyetle başlar. Yakacak odunun olsa bile kıvılcım yoksa ateş yanmaz. İnanç dini olmak zorunda değildir ama samimi olmalıdır. Gerçek bir dönüşüm isteği içten bir evet olmalıdır. Sırf merakla, yarı şakayla ya da tamamen kuşkuyla yapıyorsan durman daha doğru olur. Çünkü niyetin boşsa evren de aynı enerjiyi verir. Boşluk. Hata 2. Aşırıya kaçmak. Evet, fazlası her şeyi bozar. Bereketin ilk kıpırtılarını hisseden bazıları ritüeli her gün, hatta günde birkaç kez tekrarlamak ister. Her köşeye alkol püskürtür.
Daha fazlası daha iyidir sanır. Ama enerji böyle işlemez. Güce değil, ritme cevap verir. Aşırıya kaçmak alanı bozar. Sessiz bir mabedin içinde bağırmak gibidir. Aktivasyon yerine doyma yaratır. Enerji akmak yerine direnmeye başlar. Ritüeli doğru zamanda yap. 7 günlük aktivasyon döngüsüne sadık kal. Sonra bırak. Sessizleş. Görünmeyenin çalışması için alan aç. Hata 3. Günlük temizlikte kullanılan aynı alkolü kullanmak. Bu hata ince ama çok tehlikelidir. Banyoyu silmek için kullandığın şişeden alkol alıp ritüelde kullanırsan kutsalı sıradanla karıştırırsın ve enerji alanı kırılır. Ritüelde kullanılan alkol ayrı olmalıdır. Ayrı bir şişe, sadece bu amaç için ayrılmış, niyetle güçlendirilmiş. Kimyasal olarak aynı olsa bile onu ayırman bu özel mesajını verir. Evren de senin gösterdiğin saygı kadar cevap verir. Şişeyi özel bir yerde sakla, karıştırma, ödünç verme, günlük işlerde kullanma. O artık bir güç nesnesidir ve zamanla enerjisinin değiştiğini hissedersin. Bazen kokusu bile farklı gelir. Hata 4. Ritüelin ardından 24 saat içinde para hakkında kötü konuşmak. Ne yazık ki en çok yapılan hata budur. Ritüelden çıkar çıkmaz insanlar birkaç saat sonra bile şöyle der: para kolay gelmez. Kazandığımla artması imkansız. Ben zaten olmayacağını biliyordum. Bu sözler sadece cümle değildir. Kendini sabote eden komutlardır. Her biri zihinsel ve titreşimsel bir kilit gibi çalışır. Parayla ilgili kötü konuştuğunda, ister şaka olsun, ister iç dökme, az önce yaktığın ateşi kendi elinle söndürmüş olursun. Bu yüzden ritüelden sonraki 24 saat boyunca dilini rüzgardaki mum gibi koru. Sözlerine dikkat et. Düşüncelerini temiz tut. Olumlu bir şey söyleyemiyorsan sessizlik söyle. Çünkü saygılı sessizlik yanlış 1000 kelimeden daha değerlidir. Bu 4 hata ruhsal bir ceza değildir. Bunlar frekans ayarlarıdır. Tıpkı bir sazın doğru tınlaması için ince ayar gerektirmesi gibi ritüelin de doğru tonda titreşmesi gerekir. Eğer bu kutsal alanı farkındalıkla, sakinlikle ve hürmetle onurlandırırsan, gelecek olan çok daha güçlü olur. Çünkü şimdi sıra geldi 3 noktayı, 3 elementi, niyeti ve mührü birleştirmeye. Tam ritüel, gerçek bolluk kapısının enerjik portalı. Ama bir ayrıntı var. Bu ritüel yalnızca belirli zamanlarda yapılabilir ve neredeyse hiç kimsenin bilmediği görünmez bir sembolle mühürlenmesi gerekir. 3 noktayı açtığına göre şimdi hepsini birleştirme zamanı.
Bu ritüelin tamamıdır. Evinin tüm enerjisini sürekli bir bolluk alanına dönüştüren nihai mühür. Ama dikkat, tek bir unsur bile eksik olursa döngü kapanmaz. Şimdiye kadar yaptığın her şey, koridor, salonun merkezi, yatağın altı, kanalları açtı, akışı başlattı, yolları temizledi. Ama hala dağınık bir enerjidir bu. Açık, dolaşan ama sabitsiz. Bu titreşimi gece gündüz tutan bir çekirdek olmadan tam güç çalışmaz. Tam ritüelin rolü budur. Bu son adım, üç eylemi tek bir güçlü alan haline getirir. Evinin içinde saklı duran küçük bir güneş gibi sürekli parlayan bir bolluk jeneratörü oluşturur. Sessizdir ama yaydığı güç hiç durmaz. İhtiyacınız olacak: kapaklı, temiz ve şeffaf bir cam kavanoz, bir avuç çiğ pirinç, bolluk ve bereket sembolü. 3 adet madeni para, temiz olmalı, giriş, tutuş ve büyümenin üçlüsünü temsil eder. Bir çubuk tarçın veya bir tutam tarçın tozu, genişleme ve çekim gücü ve tabii ki alkol, senin sıvı ateşin. Ritüeli şu şekilde kur. Pirinçleri kavanozun dibine koy. Bu, bereketin filizleneceği verimli zemindir. Sonra 3 parayı ekle. Birini tam ortaya, diğer ikisini onun üzerine hafif çapraz şekilde yerleştir. Bir yıldız gibi. Ardından tarçını sert veya çubuğu dik bir şekilde yerleştir. Evin merkez direği gibi. Ve en sonunda alkolü ekle. Tüm malzemeleri tamamen kaplayacak kadar. Kavanozu kapat. İki elinle tut ve 3 kez salla. Her sallayış bir komuttur. Bu sıvı ateşle paranın yolunu temizliyorum. Bu sıvı ateşle bolluk alanını aktive ediyorum. Bu sıvı ateşle bereketin evimde canlı kalmasını sağlıyorum. Şimdi dur. Kavanozu sıkıca tut. Derin bir nefes al ve onu evin yüksek bir yerine koy. Bir raf, bir dolap üstü, nadiren dokunulan bir alan olabilir. Oradan evi görmesi gerekir. Yüksek yer enerjisel otoriteyi temsil eder. 7 gün boyunca kavanoz orada kalacak. Ne fazla ne eksik. Bu süre boyunca açma, elleme. Sadece çalışmasına izin ver. Evin havasında hafif bir değişim hissedebilirsin. Bir anda çözülen ufak sorunlar, yeni bir sezgi, doğru zamanda gelen bir fırsat, hepsi bunun parçası. 7 günün sonunda kavanozu al, yavaşça aç, derin bir nefes al ve şükret. Sonra içindeki her şeyi, pirinci, tarçını, parfümlü alkolle dolmuş enerjiyi toprağa teslim et. Bir saksı olabilir, bir bahçe olabilir, evinin yakınındaki küçük bir toprak parçası olabilir. Toprak, döngüyü kapatma sembolüdür. Onu gömerken aslında şunu söylersin: teslim ediyorum ve güveniyorum.
Evren bunu duyar ve karşılık verir. Ama madeni paralar, ah işte onlar gömülmez. Toprağa vermeden önce 3 madeni parayı çıkar. Temizle ve kişisel tılsımın olarak sakla. Birini cüzdanında taşı, birini finansal evraklarını koyduğun çekmeceye. Üçüncüsünü ise para akışının olduğu bir yerde sakla. İster bozuk para kavanozun olsun, ister kasan. Bu paralar artık aktive edilmiş bolluk alanının mühürleyicileridir. Bu ritüeli her 30 günde bir tekrar edebilirsin. Daha sık değil. Aceleyle, telaşla asla değil. Ve unutma, bu kavanoz sadece bir nesne değildir. O bir semboldür. Asıl güç, yaptığın hareketlerde, taşıdığın niyette ve her aşamada kurduğun ruhsal hizalanmadadır. Ne kadar çok farkındalık koyarsan, alan o kadar güçlenir ve gerçeklik yavaş yavaş, sonra hızla değişmeye başlar. Önümüzdeki günlerde iniş çıkışlar hissedebilirsin. Bastırılmış duygular yüzeye çıkabilir. Bazı durumlar beklenmedik bir hızla çözülmeye başlayabilir. Bu, evinin tepki verdiği anlamına gelir. Alan harekete geçti. Bir şey doğuyor. Ama hala son bir sır var. Alkolün gücünü 10 kat artırabilen bir bileşen. Neredeyse herkesin unuttuğu, ancak eski ustaların bolluk alanlarını kalıcı kılmak için sessizce kullandığı bir madde. Aşağıya yaz, bolluk zaten benim. Bu sadece bir cümle değildir. Bu son onaydır, sözlü mühür. Artık istemediğini, sahiplendiğini görünmez olana ilan edersin. Artık 3 kutsal yeri biliyorsun. Ritüelleri uyguladın ve hepsini bereket kavanozuyla mühürledin. Belki henüz net fark etmiyorsun ama hem evinde hem içinde yeni bir alan zaten aktive oldu. Bu ritüeller hızlı mucize isteyenler için değildir. Bunlar tekrar eden döngüden çıkıp akışa girmek isteyenler içindir. Ve buraya kadar geldiysen, İçinde bir şey biliyor. Artık paranın tıkalı haliyle yaşamak mümkün değil. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi unutma. Ama en önemlisi bu enerjiyi gerçekten açması gerektiğini hissettiğin biriyle paylaş. Çünkü bolluğu paylaştığında o sana katlanarak geri döner. Ve daha derine inmek istersen kanala abone ol. Çünkü sonraki videoda eski ustaların alkolün gücünü 10 kat artırmak için kullandığı o gizli bileşeni açıklayacağım. Bunu çok az kişi bilir. Ama aktive eden bir daha asla durgunluğa dönmez. Orada görüşürüz ve o zamana kadar enerji alanına iyi bak. Bolluk zaten senindir.